Ayıcık Sütlü ile eğlence başlıyor. <laughs>
Herkese merhaba.
Merhaba. <laughs>
Arkadaşlar bugün de çok çılgın bir soruya
Çıp çılgın cevaplar vermek için birlikteyiz.
birlikteyiz.
Bakalım bugün hangi çılgın soru bekliyor bizi?
Acaba hangi soru?
Hadi bakalım. Karıştır, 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 karıştır.
Ben yine karıştırıyorum, sen burada.
Şimdi çek. İşte bu.
Tatam, sorumuz bu.
Gelsin bakalım.
Evet, bakıyoruz.
Evet.
Denizde neden dalga olur?
Vay, güzel soru.
Çok güzel soru.
<laughs> Evet, bayıldım.
Şöyle mesela denizdeyken genellikle dalga olur değil mi?
Evet.
Bazen böyle küçük küçük dalgalar, bazen büyük dalgalar.
Evet. Evet, evet. Şimdi şöyle açacağım.
Nasıl?
Balıkların dans partisi çok coşkulu olunca böyle kocaman dalgalar olur. Böyle ça ça ça, hopsa, ha dön sola, yüzgeçleri çırpala çırpala, hop hop hop, hopsa, salla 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 salla, hop, köpük köpük kocaman dalgalar. Ama Ayça'cığım, parti çok eğlenceli değilse. Ha, merhaba. Siz de bir partiden çok sıkıldınız.
Ah, evet.
Ha, hiç dans edesim yok. O zaman böyle mini minicik dalgalar oluşur.
Yani böyle olsa cevap gerçekten çok eğlenceli olurmuş ama işte maalesef cevap bu değil.
<laughs> O zaman Ayça'cığım şöyle olabilir.
Nasıl?
Denizin can sıkıntısı olabilir. Şöyle düşün, suların canı sıkılıyor ve böyle oflayıp puflarken dalga oluşuyor. Mesela, of, canım sıkılıyor. Ah, canım çok sıkılıyor. Of, iyice canım sıkılıyor ve böyle kocaman dalgalar geliyor. <laughs>
Ya da belki rüzgarların canı sıkılıyordur Sütlücüm. Denizin değil de.
Ama
Of! Çok canım sıkılıyor derken o sırada dev dalgalar oluşuyor.
Ya Ayça'cığım, ama bir şey söyleyeceğim.
Olabilir.
Rüzgarın canı sıkılmaz ki.
Sütlücüm, denizin canının sıkıldığına inanıyorsun da rüzgarın canının sıkıldığına mı inanmıyorsun? Hayal gücü.
Doğru.
Zaten bunun için yok mu?
<laughs> Evet.
<laughs> Yani tamam.
<laughs>
Gerçekten can sıkıntısından mı bilmiyoruz ama dalgaların aslında rüzgarla bir ilgisi var. Evet.
Olabilir.
Mesela bak şimdi.
Ha, <laughs> deney gibi. <laughs>
Hop.
Oo, kocaman bir deniz. <laughs>
Rüzgar denizin üstüne estiği zaman ne oluyor?
Evet.
Suyun yer değiştirmesine sebep oluyor.
Ah, ah, minicik dalgalar oluştu Ayça. Bir dakika, bir dakika. Suyun yer değiştirmesi mi?
Evet.
Yani mesela denizin derinlerindeki suyun dalga ile harekete geçip ta sahile kadar ulaşması gibi mi?
Yok Sütlücüm, rüzgarın etkisiyle hava denizin derinlerindeki suyu sahile ulaştırmaz. Sadece suyun yüzeyinde böyle minik dalgalar oluşturur. Yani rüzgar eser, hava suya temas eder ve suyu ittirdiği için o kısmı alta doğru gider ama yanındaki bölgede bu sefer yukarı doğru çıkar ve bu sayede dalgalar oluşur. Bak şimdi de mesela.
Vah! <laughs> Evet, evet Ayça, suyun ortasında minik bir çukur oluştu.
Evet. Evet, o da yanlarındakine iletti ve böylece suyun üzerinde iniş çıkışlar oluşmaya başladı. Yani dalga.
Evet, demek o yüzden denizde yüzerken hafif bir dalga çıkınca böyle olduğumuz yerde aşağı yukarı hareket ediyoruz böyle bak.
Evet, yani böyle olduğumuz yerde minik minik aşağı yukarı doğru hareket ediyoruz.
Evet, böyle dalganın sırtına binip ta kumsala kadar gidemiyoruz.
Evet. Yani ama yine de dalgaların büyüklüğü rüzgarın şiddetine ve estiği yöne göre değişebilir.
Yani rüzgar ne kadar şiddetli olursa dalgalar da o kadar büyük olur yani.
Aynen öyle Sütlücüğüm.
<laughs> Çünkü Ayça'cığım, rüzgar çok şiddetli olursa denizin yüzeyine çok daha fazla baskı uygular ve çok daha fazla su içeri göçer. Ve bu da fazla suyun itilmesine ve kocaman dalgaların oluşmasına sebep olur. Demek denizdeki dalgaların sebebi rüzgarmış.
Yani genellikle denizdeki dalgaların sebebi rüzgardır ama tüm dalgaların sebebi de rüzgar değildir. Mesela tsunami.
Ha, tsunami.
Evet.
Balık partisi mi yani? Biliyordum işte Ayça'cığım. Balıkların çılgın dans partisi. Ça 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 haydi sola. Ça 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 haydi sağa. <laughs>
Bir saniye, tsunami balıkların partisine verilen bir isim değil. Böyle uzunlukları 30-40 metreyi bulan dev dalgalara tsunami denir. Bir de dünyanın sadece belli bölgelerinde tsunami olur ve çok sık rastlanmaz.
Ayça'cığım 30-40 metrelik dalga mı? Vay be, kocaman bir apartman. Hatta gökdelen boyu kadar. O kadar büyük dalgalar oluşturmaya hangi rüzgarın gücü yetebilir?
Evet. Rüzgarın gücü belki yetmez ama suyun dibindeki yeraltı hareketlerinin gücü yetebilir.
Ha. Ha, deprem gibi mi yani?
Deprem ya da volkanik hareketler gibi böyle tek seferde oluşan hareketler öyle dalgaların oluşmasına sebep olabilir.
Ha şey şimdi rüzgar nasıl suyun yüzeyini dışarıdan itiyorsa yeraltı hareketleri de suyu aşağıdan iterek mi dalga oluşturuyorlar?
Aynen öyle Sütlücüm. Böyle tek seferde oluşan o hareketler tıpkı hani havanın suyun yüzeyinde oluşturduğu bu aşağı yukarı hareketini suyun altından yapar ve tsunami'nin ortaya çıkmasına sebep olur.
Ama bir dakika.
Ne oldu?
Bazen de gemi geçerken dalga oluşuyor.
Evet, oluşur.
Demek ki sadece rüzgar ve yeraltı hareketleri dalgaya sebep olmuyor. Gemiler de oluyor.
Evet Sütlücüm, zaten buradaki mantık aynı. Nasıl? Rüzgar havanın etkisiyle suyun üstünde bir dalga oluşturuyorsa.
Gemiler de kocamanlıklarıyla suyu itiyor ve su yer değiştiriyor. O yüzden de gemi ne kadar büyükse yarattığı dalga da o kadar büyük oluyor.
Aynen öyle Sütlücüğüm. Bak bunu şöyle deneyebiliriz.
Tamam.
Şurada bir misketim vardı.
<laughs> Bakayım, ay ne kadar güzel.
Bak şimdi.
<laughs>
Hop.
O <laughs> minik minik dalgalar oluştu. Bu sefer de misket suyu itti ve dalga hareketi başladı.
Evet.
Bu harika Ayça'cığım. Artık dalgaların nasıl oluştuğunu biliyorum.
Evet. Yani suyun yer değiştirmesi.
Evet, rüzgar suyun yüzeyine değiyor, suyu itiyor. Bak şimdi.
<laughs> Kolum ıslandı Sütlü.
Ay ay ay, çok çok özür dilerim. Çok güçlü rüzgar yapacaktım. Bak böyle bir anda üfleyince.
<laughs> Sütlü tamam, dur artık.
Ay ay eyvah eyvah, pardon pardon. Çok özür dilerim ama gerçekten dalga oluşturmak için.
Dur artık.
Ay ay tamam.
Tamam, bir saniye.
Ay, <laughs> tamam tamam.
Benim nefesim daha güçlü, ben daha büyük bir dalga yaratırım, bunu istemezsin.
Tamam. Hayır ay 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 dalgalarla ıslanmayacağım.
Tamam.
Haftaya görüşmek üzere arkadaşlar.
<laughs> Hoşçakalın.
Ben dalgalardan kaçıyorum. Ay ay, iyi ki buraya geldim.